Diyoruz ki sevgili Şebnem, muhalefetin baskısı bu zamların gelmesi için de çok önemli.
Çok.
Şimdi peki seyircilerimize de buradan canlı yayında sormak istiyorum. İstanbul şu anda, çünkü niye İstanbul'u konuşacağım şu bölümde? İstanbul emeklileri ve İstanbul seçmeni aslında bütün iktidarı etkileyecek bir seçime giriyorlar.
Evet.
Yani ne anlamda? Orayı almak istedikleri için, yani AK Parti'nin en büyük önceliği ki Murat Kurum da dahil İstanbul'u çok öne çıkardıklarını belirten demeçlerde bulundu. Erdoğan zaten hep belirtiyor. Dolayısıyla İstanbul hedeflendiği için en çok, tabii ki diğer şehirlere de ciddi hedefler var ama en çok İstanbul olduğu için bu konu ön plana çıkıyor. Böyle olunca da şimdi Ekrem İmamoğlu ön plana çıkıyor ki Ekrem İmamoğlu yaptığı kampanyada görüyoruz ki Erdoğan'ın geçim sıkıntısından kaynaklı ne kadar sorunu varsa onları tamamlayıcı belediye projeleri oluşturuyor.
Tabii. Evet.
Böyle olunca da ki ben bugün de yine bir konuşmasını dinledim. Yine İstanbul'da bir mitingdeydi. Sahadaydı Ekrem İmamoğlu ve Erdoğan'a ya bırak benimle uğraşmayı da sen vatandaşın geçim sıkıntısına bak diyordu.
Var.
Dar gelirliye yönelik yine bir videosu var, bir açıklaması.
Açıklama.
Ona da bakalım. Fikrinizi almak istiyorum. Çünkü yayınlarda sonra bazen şunu diyenler olabiliyor. Ya ne alaka? Şimdi bir belediye başkanı mı belirleyecek? Arkadaşlar siz Türkiye'yi ve siyaseti takip ediyorsanız bunun emeklileri ne kadar ilgilendiren birinci konu aslında olduğunu size söylememe gerek yok.
Ve açık ve net bir şekilde söyleyelim ki hakikaten de Ekrem İmamoğlu'nun bu seçimde rakibi Murat Kurum değil, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bunu hepimiz net bir şekilde görebiliyoruz herhalde. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu da bugün de yaptığı mitingde bunu dile getirdi. Sıklıkla da dile getiriyor. Erdoğan da sürekli zaten hani İmamoğlu'nu hedefleyecek, hedef alan sözler sarf ediyor. O yüzden de önemli işte emekliyle ilgili İmamoğlu'nun konuşması bu noktada son derece önemli. Ben videoyu kısa kısa bir video hemen paylaşayım.
Tabii yorumlarda, ama yorumlarda da lütfen yazın. Size göre, şimdi bana göre böyle bir etkisi var. Size göre Ekrem İmamoğlu'nun emekli zamlarında etkisi olur mu? Nasıl olur? Yorumlarda paylaşın lütfen. Bugün Ekrem İmamoğlu meydanda net bir şekilde Erdoğan'a bayrak açtı. Çünkü Erdoğan'ın Ekrem İmamoğlu üzerine söylemleri gelişince ya da işte Murat Kurum'un bu değişik bir strateji uygulanmaya başlandı. Öyle olunca da Ekrem İmamoğlu da Erdoğan üzerinden bir konuşma yaptı. İstersen onu paylaşalım, yorumlarınızı da alalım.
Paylaşayım.
Bunun da bize etkisinin ne olacağını yine değerlendirmiş oluruz hep beraber.
Kim seçilirse el üstünde tutulur. Tamam, bir genel seçim yapıldı, seçildin, İşine bak. Ya değerli dostlarım, bakın Türkiye'nin şu andaki sorunları ne kadar büyük, farkında mıyız? Mesela mülteci sorunu. Mülteci sorunu konuşuyor muyuz? Bakın konuşmuyoruz. Bakın konuşmuyoruz. Daha yakın zamanda en çok bu tartışılırdı. Bak gencecik kızlarımız var orada. Gencecik kızlarımız var orada. Pırlanta gibiler. Bak burada da kızlarımız var, oğullarımız var arkada. Bizim mülteci sorunu var. Bakın eğitim sorunu var, eğitim. Eğitimi berbat ettiler. Çocuklarımızın aklı karışık, gençlerimizin aklı karışık. Bakın belki en çok duayı kreşlerimizden alıyoruz. En çok duayı verdiğimiz burslardan alıyoruz. Niye? Hem ekonomi olarak eğitim kötü etkilendi. Özel okullar çok zor durumda. Çocuklarını okullara yollayamıyor aileler. Hem de eğitim sistemi baştan sona arızalı. Doğru mu? Bakın onu da konuşamıyoruz. Başka bir şey, adalet sorunu var bu ülkede. Adalet. Adalet yok bu ülkede. Adalet sorununu da konuşamıyoruz. Bakın yine nüfus yaşlanıyor. Bakın bunun çok büyük etkilerini yaşayacağız. Bunu da konuşamıyoruz. İstanbul'da bakın en fazla vatandaşımızın konuştuğu konulardan bir tanesi de ne biliyor musunuz? Özellikle çocuklara, özellikle gençlere uyuşturucu meselesi, uyuşturucu. Doğru mu? Niye bu sorunları konuşamıyoruz? Bu sorunları niye çözmüyorsun? Niye biliyor musunuz? Bunları bastıran çok acı bir ekonomik krizle karşı karşıyayız da onun için. Üç haneli enflasyon, üç haneli. Bakın yanı başımızda savaş var. Hem insanların canına kıyılıyor Filistin'de, hem kuzeyde savaş var. Bakın o savaş olan ülkelerde bile bu denli yoksulluk, bu denli üç haneli faiz, enflasyon konuşulmuyor. Ülkemizde milletimizin cebindeki parası pul oldu. Emeklimiz zor durumda, dar gelirli zor durumda, asgari ücret yetmiyor. Sen bu milletin bu sorunlarını, milletin bu sorunlarını çözmek yerine Ekrem İmamoğlu aşağıya, Ekrem İmamoğlu yukarıya. Doğru mu? Doğru mu? Bu millet, bak bu millet seni seçti. 2023 yılının Mayıs ayında seni seçti. Ya işine baksana. Enflasyonu düzeltsene. Ekonomiyi düzeltsene. Yok. Aklı fikri İstanbul'da. Aklı fikri İstanbul'da.
2-3 hafta sonra, 2-3 hafta sonra sokak sokak, mahalle mahalle İstanbul'un ilçelerini gezerse şaşırmam. Bak gezerse şaşırmam. Eminim her akşam beni rüyasında görüyordur, onu söyleyeyim. Eminim her akşam beni rüyasında görüyordur. Bak ben söyleyeyim. Bu millet sana şans verdi. Şansını iyi kullanmıyorsun hükümet. Şansınızı iyi kullanmıyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı. Ekonomiyi düzeltin. Aradan 10 ay geçti. Millet zor durumda. Bırakın bu seçimi sandıkta kim kazanırsa işini o yapsın. İstanbul'da
Evet, çok net.
Evet, Ekrem İmamoğlu rest çekmiş resmen artık. Yani meydanda vatandaş adına, evet, hem kendi adına hem de vatandaş adına bir rest çekmiş.
İsyan da etmiş aynı zamanda.
Ekonomiyle ilgilenin, enflasyonu düşürün. Emeklinin, geçim sıkıntısı yaşayan vatandaşın sorunlarını çözün. Beni bırakın diyor.
Evet.
Yani bakalım Erdoğan bu konuşmalardan sonra ne karar verecek? Ben bu konuşmaları çok önemsiyorum.
Tabii ki.
Çünkü her emekli, her geçim sıkıntısı cümlesi Erdoğan'a ulaşıyor. Ama Ekrem İmamoğlu'nun bunun üzerinde durup iyice gündem yaratması, görüyorsun bak mitingde, özellikle bu mitingi yayınladık. Ne kadar fazla bir süreyle üzerinde durmuş bu konunun.
Evet tabii.
Yani konuyu ele almış ve bütün sıkıntıları ortaya koymuş, araştırmış ve bunu Erdoğan'ın önüne, iktidarın önüne koymuş.
Koymuş. Evet.
Dolayısıyla bu baskıya Erdoğan ne yapacak? Ben bir seyyanen zam hazırlığının olduğunu ve yapmak zorunda kalacaklarını da zaten bütün bunları topladığımda öngörebiliyorum. Şebnem.
Peki, umuyoruz.